Herkese merhaba arkadaşlar. Halil, Zeynep'in çiftlikten gitmeyeceğine çok sevindi. Halil, Zeynep'in verdiği kararın en doğru karar olduğunu söyleyecek. Zeynep Halil'in mutluluğuna bir anlam veremeyecek. Halil Zeynep'in çiftlikte kalarak Zümrüt için en iyi olan şeyi yaptığını söyleyecek. Bugüne kadar Halil'in iç sesini duyduk ve Halil'in ne hissettiğini bu şekilde anladık. Bugünden sonra Zeynep'in iç sesini duymaya başlayacağız. Songül Zeynep ve Halil'e bakacak ve Zeynep ve Halil'in aşık olduğunu ve bu aşka asla izin vermeyeceğini söyleyecek. Zaten Songül her kapının ardından çıkıyor. Halil Baran'ın evliliğinin hakkında söylediklerini uzun uzun düşünecek. Halil bu sayede Zeynep'e duyduğu aşkı reddetmek yerine bu aşkı kabul etmeye yavaş da olsa başlayacak. Halil'in Zeynep'e çapkın bakışlarını fark ettiniz mi? Halil'in aşk dolu bakışlarını beğenenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın. Songül, Zeynep'in çiftlikte Zümrüt'ün hastalığı nedeniyle kaldığını biliyor. Bu nedenle Songül önce Zümrüt'e sonra da Zeynep'e zarar vermek isteyecek. Halil artık konuşmalı. Halil çiftliğe gelme sebebinin aslında Zeynep'ten intikam almak olduğunu Zeynep'e anlatsın. Zeynep, Halil ve annesinin çiftliğe geldiği gün yazlık evde olduğunu söylesin. Halil Zeynep ile konuşsun ve tüm gerçekler, hele de Songül'ün yaptığı kötülükler artık ortaya çıksın. Songül, Zeynep ya da Zümrüt'e kesinlikle zarar vermemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Songül Zeynep ile konuşacak ve Zeynep'in çiftlikte kalmak için Zümrüt'ü bile isteye hasta ettiğini söyleyecek. Zeynep Songül'e ne hakla bu şekilde konuştuğunu soracak ve karşı çıkacak. Songül bir kez daha Zeynep'i aşağılayacak ve Zeynep'in niyetinin Halil'i baştan çıkarmak olduğunu söyleyecek. Songül ayrıca Canan ve Asu ile birlikte hem Zümrüt'e hem de Zeynep'e zarar vermek isteyecek. Songül'ün bugüne kadar yaptığı tüm kötülükler Halil'in Zeynep'e aşık olmasına neden oldu. Songül'ün bugünden sonra yapacağı kötülükler Zeynep'in Halil'e aşık olmasına neden olacak. Çünkü Songül ne zaman Zeynep'e zarar vermek istese karşısında dağ gibi Halil'i bulacak. Bu yaşananlar Zeynep'in Halil'e aşık olmasına neden olacak. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu arada bayramınız mübarek olsun.